Merhaba tüm Extra oyuncular, ben Extra Oyuncu nokta com'dan Mert. Bugün sizlerle hep beraber Dying Light'ın incelemesini ve ilk bakışını yapacağız. Gördüğünüz gibi Harran'dayız. Oyunumuz Dying Light'ta. Harran'ın bir yerinde, bir tepesi de değil, bir derme çatma bir yerin üstünden sizlere selam veriyorum. Oyunumuz Dying Light, bildiğiniz gibi zombi öğelerini parkurla birleştiren bir oyun kendisi. Burası Harran. Harran'la çok fazla bir alakası yok. Ben Harran'ı hiç görmedim, bilmiyorum. Ekibimizden, o ekibimizden Emre belki görmüştür, o Gaziantep'te yaşıyor, bilemeyeceğim. Ben en, en doğu Adana'ya gittim. Daha fazlasına gitmedim. Adana az çok böyle aslında ama Harran'ın böyle olduğunu bilmiyorum. Böyle değil sanırım. Yani Harran biraz hayali yapılmış burada. Harran'ın sadece ismi kullanılmış Harran'da diye. Şimdi e, biz yok. Şuraya gideceğiz hemen. Ee, ilk eğitim görevini tamamladım. İlk küçük bir hemen on beş dakikalık sanırım bir görev vardı. Onu tamamladım. Görevde değil, eğitim. Sonrasında da ilk görevimiz bu. Spoiler yeme ihtimaliniz çok yüksek gene. Onu söyleyeyim. Onun dışında şu an sanırım başka söyleyeceğim yok. Grafiklerle başlayalım. En düşükteyim şu an. Onu söyleyeyim. Ayarlarda, e, Best Performance var ve Best Quality var. Ben Best Per- Performance'dayım. En düşükte ayar şu an. Aslında en düşükteyken kasmıyor fakat şu an, e, video çekim programı devrede olduğu için biraz kasma olabilir. Onun dışında bir hareketlenme yok. Şimdi buradan aşağı atlayacağız ve şu basket sahasına gideceğiz. Nasıl atlasam diye bakıyorum. Böyle parkur öğelerini şu an gösteremem sanırım veya çıkabilir misin şuraya? Şuraya çıkarsın diye düşünüyorum. Evet. Çıktı işte, parkur böyle. Parkurcu bir abimiz. Crane adında. Hikayesini ben de tam bilmiyorum. Böyle atlaya zıplaya gidebiliyoruz. Ha. Topladık mı seni? Ee, burada böyle toplanabilirler var.
Zombi öğeleri var, parkur öğeleri var ve crafting var. Crafting'in yanında şu an üst tarafta gördüğünüz bir koşma işareti, bir de balta kılıç işareti var. Onlar da bizim e, seviyemiz. İki farklı alan var. Bir combat, dövüş. İkincisi de e, bakalım skills, adını unuttum diğerinin. Agility, koşu, parkur diyebiliriz onun için. Burada da toplanacak vardı, ben topladım. Ee, daha deminki bulunduğumuz yer aşağı artık atlayabiliriz sanırsam. Yardır. Ben çok fazla combat yapmam sanırım. Böyle atlıyor, kurtarıyor sizi. Ben combat oynayacağımı sanmıyorum bu oyunda. Daha çok böyle rahatça kaçmak varken. Ay. Ee, gördüğünüz gibi sol üst köşede can barımız var. yetmiş artı iki tane o artı iki de medkit seviyemiz. Buraya çıkamıyor. Şu kenardan bir gidip çıkacağız. Ee, grafiklere değineyim tekrardan. Gayet detaylı. Texture kalitesi yüksek. Şimdi içeride bir abiyle konuşmamız olacak. O zaman da görürsünüz. Çık yukarı yavrucuğum. Crane abi. Ee, bir G R A olması lazım. Bir Amerikan devlet, government, hangi devlet bilmiyorum. Amerikan olması lazım. Bizi bir aircraft, helikopterle bırakıyorlar Harran'a. O sırada çok sakat bir iniş yapıyoruz. Bizi üç kişi karşılıyor. Ee, terörist gibi biri sanırım. Bu iyilerden değil. Ee, şuraya bakacak da manzara yok. Şu abimizin yanına anlatalım hikayeyi. Sonra üç terörist geliyor. Onlar, biz silah ateşliyoruz. Zombiler geliyor. Kaçıyorlar. Sonra bu dostlar geliyor. Buradan iki kişi bizi kurtarıp şu kuleye getiriyorlar. Bu kule, bu kule ana yaşam kulemiz bizim. Ee, öyle yani. Haydi başlayalım. Şimdi grafikleri tekrar şöyle su de, su mu bu? Sudur, su değil. Detaylara bakacağız şimdi. Abi merhaba. En düşükteyim. Best performanstayım. Ona rağmen grafikler güzel. Kasma şu an çok yok. Buyurun içeri.
Doctor? Hello? Anybody there?
Bir doktora gidiyoruz. Görev bu.
Are you there? Damn.
Uh, so I'm supposed to get a vaccine?
What?
Bir ilaç alacağız.
No, no. Suppressant. It's called antizin. Suppresses the symptoms.
Antizin ilacı.
Here, sit. Antizin postpones the inevitable.
Amcamız hafif bunakımsı.
Best the G R E could do.
Yaşlandı. Yaş geçti.
Inevitable. So th- there's no cure?
It's a variation of rabies. There's no cure right now, but you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue. A cure is possible, definitely possible.
Oh, shit. You really think you can figure it out?
But Doctor Camden tells yes, I think so.
Çözümü var diyor. İlacını yapacağız diyor.
Uh, now, where did I put that injector?
Who's Doctor Camden?
Enjektörü biz veriyoruz.
A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out.
Grafikleri şu an zaten anlatıyorum.
We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better.
Anlatmama gerek yok. Anlıyorsunuzdur.
Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat.
Geçelim. Geçmeyelim. Geçelim. Ee, biz ısırıldık ilk indiğimizde.
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
Herkes ısırılıyor. Bu ısırılanların sayısı var.
For a while.
Biz otuz birinci ısırılanız.
Which is good, because I'm starting to get used to the idea of bossing you around.
Ee, bize otuz bir diyorlar şu kulede.
So, time for a real trial. Go talk to Spike. You'll find him near Zere's truck. He's got the first real job for you.
Ondan sonra hı, bu ısırılanlar zombiye dönüşmüyor fakat semptomlar gösteriyor, belirtiler gösteriyorlar. Bu be- belirtileri de antizin ilacıyla baskılıyoruz. Şu kamyonun üstüne de çıkalım.
You seem a little bit under the weather.
Biraz parkurları göstereyim.
Don't worry. Zere will figure something out eventually.
Oh, blueprint.
He's getting rich.
Bakalım. Bilgisayarda oynuyorum. Bir silahmış bu ama şu an bunu yapabilecek hiçbir parçamız yok. İlerlediğinizde dediğim gibi craftlarda bizlerle bulaşıyor, buluşuyor. Bu da görevimiz, göreve başlayalım.
Spike? I'm Crane.
It's just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One is food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind, but the trouble is, rise and but the next two.
What's my part?
Well, as I said,
Görevi anlatıyor.
All right.
Ben özetini geçeceğim görevin.
you'll see. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Çekileceksin mi? Polis çağırıyor.
Hey,
The distance from Rais's men. They just as soon shoot you as look at you.
Looting is key to survival. Ee, şimdi görev şu.
Keep a lookout for the colored smoke. It means air drop.
Pusu, tuzak kuracağız. Basit. Airdrop'lar var, supply'lar, bizi de gönderenler e, düzenli aralıklarla kaynak gönderiyor. Fakat kaynaklar kaynakları alacak adam lazım. Kaynakları bıraktıkları yerde zombili sakat bir yer. Biz orayı temizleyeceğiz gibi bir şey işte, tuzak kuracağız. Kaynakları alacak adamların rahat almasını, rahat girmesini sağlayacağız. Ana özet bu. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Müzikleri bana Call of Duty Black Ops ikiyi hatırlattı nedense. Benziyorlar. Ee, kıstım telif hakkı sebebiyle. Alkol ve halva, helva. Helva aldık. Gideceğimiz yer o zombi. Biz runner'ız, yani bir koşucuyuz. Abi sakin ya. Sakin. Sorun yok. Yardır. Koşucu adamım. Böyle yardırıyoruz. Yani kaçmak çok basit. Gördüğünüz gibi korktum, şu zombi sandım şunu.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Şunu. Şimdi ilk tuzağı şuraya kuruyoruz. İlk trap'i. Attık mı bitti. First assignment. Okay.
Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Um, I'm outside, working for Spike.
J diye biri bizi çağırıyor.
You're Crane, right? Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
Bizi kurtaran kız.
He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him.
We gotta diyor, biz gidiyoruz.
All right, I'm on it.
Nasıl bir şey bu ya? Hiç biz yok ya bunlarda. Ah, aferin. Buradan gidelim bakalım. Haritamız var. Ee, uzakta şeyine gidiyoruz. Hani sıkışmış hayatta kalmaya çalışan adama yardım et diyor. Görevimiz bu. Selamlar. O abi nasılsın? Yenge ne yapıyor? Oo çok kalabalık. Yardır yardır yardır. Ben Hani combat skill'im benim çok gelişmeyecek. Fazla koşmuşuz. Şuradan gidelim. Dediğim gibi ben böyle koşmayı tercih ediyorum. Ederim. Try to secure it. Yaklaştın diyor. Sağlam almaya çalış diyor. Şuradan girelim. You have unspent skill. Skill pointlere bakalım. Ee, okey. Okey. Ha. Okey. Ee, Survivor. Şu an sadece e, Survivor kullanabiliyoruz. Şuradan açalım. Survivor Starter Kit. Başlangıç. Power dediği de Power Combat değilmiş de Power'mış. Evet, grafikler burada biraz artış gösteriyor. Şimdi bizimkiler nerede? Bu zombileri nasıl geçeceğim? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Kafamda deli sorular. Buradan da giriş var, oradan da. Molotof yapmayı öğrenmiştim. Bakalım molotof yapabiliyor muyuz? Yaparsak atar giderim. Ama nereden? Craft yok. Hmm, Molotof. Oo, molotof yap. En sevdiğim. Bir tane de Throwing Stars yapabiliyorsak yapalım. Tamam şimdi. Ama nerede o alkol? Ne? Ha. Şu alkole tekrar bakalım. Dur. Vallahi ben anlamadım. O şey boşa gitti yani. E, Yola yapacağım. Rush. Abo. Zombiler de bir garip. Sen sen bir tek sorun yok abi.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Gel.
Watch yourself, Crane.
Bir de gördüğünüz gibi şey var. Altta bir bar var. O da dövüşme enerjisi. O enerji zamanla azalıyor. Bir tanesi gitti. Diğeri de gitti. Combat, dövüş şeyimiz az. Çok fena öldürürüm adamı. Şuna bak. Allah affetsin seni. Yalnız içeride ol... Aa.
Oh man, I think it's too late for this guy.
All right. Finish it. Just...
Okay, it's done. Fuck.
Bu da gitmiş.
You had no choice. He wasn't human anymore.
Yoktu tabi.
Now hurry. You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night.
Şuradan bir ışık açacakmışız. Işıktan rahatsız oluyorlar herhalde zombiler. Oo, safe zone unlocked. Bir güvenli yer yaptık.
Oh shit.
Ha. Şimdi bir yere gidiyoruz. Şuraya çıkacağız. on altı dakikayı geride bıraktık. Sanırım artık oyunu anladınız.
How's it coming? Got the lights on?
Uh, almost. Just give me a second.
Oyunun sesleri ise gayet güzel. Çok... Aa. Yo. Şurada bir abla abi var. Düşman. Elektroniğimi toplarım. Okey, okey. Ee, işte lockpick klasik her oyunda olan lockpick. Açmayı beceremedim. Bir daha deneyelim. Olmazsa kasmaya gerek yok. Medium'muş. Şimdi yok, buradan olmaz. Ama buradan da olmaz.
Açmıyorum lan. Açmıyorum. Küstüm. Çıkacağım mı? Çok da asi açıyoruz yani. Şu parka geçelim. Evet, gördüğünüz gibi agility level'ımız yükseldi. Oo, açtım. Açtık ve hiçbir şey çıkmadı. Pipe dışında. Pipe önemli. Oyunda Türk halısı falan var. Ve zombili arana karşı şu konuşmayı yapsın, bitirelim oyunu.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it.
İşte
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you. Back to you, Spike.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
Got it.
<clears throat> e, grafikleri oyunun görünüyor. Oynanışı güzel. Optimizasyon dışında başka bir sıkıntısı yok. E, böyle yaklaşık yirmi otuz kırk elli bir dakika sonra artılarını eksilerini ekranınızda görebilirsiniz. Harran böyle, Dying Light böyle. Ee, umarız hoşunuza gitmiştir video, oyun. İlk inceleme ve ilk bakış videomuz Dying Light için de sona erdi. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bol oyunla kalın ve extra oyuncu nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.